Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle bir bebek hırkası çalışacağız sizlerle. Hırkamız ve kapşonlu, çok kullanışlı modeli. Kollarımız böyle. 1-2 yaş için 2,5 yaşa kadar uyumlu bu hırka. Sayıları öyle yani. Bakın görselliğine. Şu an ben de başladım. Lastik kısmını lastik olarak değil de bakın örgü. Burgu çalışacağız. Saç örgüsü de deniyor. Şu şekil başladım ben de. İpim Alize Happy Baby anti peeling özellikliymiş. Tamamen bebe yünü, yumuşacık. Şöyle detayları. İpi kullanmanızı tavsiye ederim. İp çok kaliteli, çok güzel bebekler için. Böyle şimdi sayılarını paylaşacağım sizinle. Evet, bu ip için 3,5 numara şiş kullandım. Misinam da 3,5. Misinaya arkayı başladım. Size göstermek adına. Böyle de önlerimizi başladım. Önlerimizin sayısı burgu yapacağımız için burgu için 4 ilmek lazım. Araya da 4 tane haraşo bıraktım. Yani 4 ilmek düz, 4 ilmek haraşo öreceğiz. Yani ters öreceğiz. Şöyle sayabiliriz. Hepsi 4'er tane. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane modelimiz var. Hepsi dörtlü. 10 tane olsa 40, 48, 52, 56 ilmeğimiz var. Bu kadar başlayacaksanız eğer. Dediğim gibi 2 yaş ve üstü daha bol olsun dersen 1,5 yaşındaki çocuk da giyer tabii ki. Daha küçük de yapmak isterseniz hani daha küçük bir bebeği şuradaki ikisini başlamazsınız. Bakın böyle daha bir küçük bebek için uyumlu olur. Önleri örersiniz önce, arkayı da ona göre sayılarını yaptığınızda tabii ki küçülür. Bu şimdi 2 hatta 3 yaş için. Ben başlangıç noktası için ipimi ne yapmışım?
Buradaymış. Evet, diğer önünü şimdi ben size başlayacağım. Başlamasını göstereceğim. Sonra da burgu nasıl oluyor onu. İpimizi ilk önce ilmek atacağız tabii ki. Kaç tane dedik? 56 tane benim. 56 tane ilmek atacağım. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 51, 52, 53, 54, 55 ve 56. Döndüm. Şuraya bir düğüm attım. Şimdi bu sırayı ben boyunda ördüğüm için bu sırayı düz öreceğim. Yani dümdüz derken böyle önden bu sırayı bir sıra böyle örelim sonuna kadar. Arka sırada dördünü ters, dördünü düz yapacağız. Bu sıram bir sıram bitiyor. Dönüyorum. Şimdi ben bu taraftaki yakaya başladığım için bunu da bu taraftaki yaka yapacağım. Bu taraftaki yakada hep 4 ters 4 düz yaptım. Yaka bölümüne gelince 8 tane haraşo ördüm. Şimdi bu taraftaki yakayı koyacağım için başlangıcımı 8 tane haraşo yapmam gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'in sonunda şurayı yapacağım. 4 tanesini düz öreceğim. Evet, düz ördüm. 4 tanesini haroşa yapıyorum. 3, 4, tekrar düz örüyorum. 4, 2, 3, 4. Bakın şeker modeli gibi 4 ters 4 düz, 4 ters 4 düz diye sonuna kadar 8 tane haroşamız var yaka bölümü için. Tekrar düz, ters, 4 tane.
1, 2, 3, 4, haroşa 4, 2, 3, 4, 4, tekrar düz, 1, 2, 3 ve 4. Son dördümüzü de yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Arkasında hiçbir şey yapmadan dümdüz örüyoruz. Zaten düzlerde o taraftan örüleceği için haroşalar da o taraftan örülecek. Yani şöyle bir başlayayım ben. Bir tanesini başa aldım. Böyle bu şekil sonuna kadar. Bakın düzler gene düz kaldı. Haroşalar haroşa olacak. Bu sırayı böyle dümdüz örüyoruz. Yani bu sırayı ters düz ters düz yaptık. Burayı bir böyle dümdüz. Bu taraftan örüyoruz yani. Sonuna kadar öreyim. Sonuna yaklaştım. Hırkamıza büyük bir ihtimal 3 tane ip gidecek. Hırkamız çok küçük bir hırka değil çünkü. Dediğim gibi küçük örerseniz burgularını daha az koyacaksınız. Geldim. Şimdi burası yaka olduğu için 8 tane haroşam var. Bu 8 haroşamı öreceğim. Bakın zaten model kendini gösteriyor. Düzler böyle, haroşalar böyle. Haroşalarımı örüyorum. 5, 6, 7, 8. Ama saymaya baz almayın. Burada düz olduğunu görelim. Şimdi hemen bu sırada burgu yapacağız. Bu iki taneyi. Bu iki taneyi alıyoruz. Arkadaki iki taneyi. Buradan arkasını tutuyorum. Buna takıyorum. Yer değiştiriyorum. Sonra da örüyorum tabi. 2, 4 düzümüz örülmüş oldu. Bu arada burgum da yapıldı. Bakın. Tekrar 4 tane haroşamı örerim. Örerim yalnız. <laughs> Evet, düze geldik.
Şöyle iki tanesini. Burada zorlanırsanız eğer başka bir şiş yardımı alabiliriz. Öyle de çok zor oluyor tabii. Bir tığ yardımı alabiliriz. Neden? Benim şu ilmeğim kaçarsa diye korkuyorum mesela. Sonra yer değiştireceğiz. Böyle de işkence yaşanıyor ama. Ama ilmeğim kaçar diye korkuyorsanız, yeni öğreniyorsanız yapmanızda fayda var. Sonra bunları öne takıyorum ve örüyorum. Olay bu. Sonuna kadar böyle yapalım. İşte sonuna kadar yapalım. Ne kadar yapacağız? Şurada burgumuz 1, 2, 3, 4, 5.'yi de vuracağım. Şimdi bakın burada vurduğu zaman burada görüyorsunuz değil mi? Burada 1, 2, 3, 4, 5 vurduğu zaman 5 taneden sonra bir taneleri bırakmış. Bunlara devam edeceğiz. Şimdi burgu başlama tekniğini öğrendiniz. Başladınız. Böyle ördünüz. Buraya kadar ördünüz diyelim. Ben sizin için ördüm. Şimdi şu bırakma yerlerini bırakacağım. Bu burguyu buracağım. Bu son burgumu, 5.'yi. Bunun da buradan 8 haroşamız, ötekinin de buradan 8 haroşamız var. Şimdi bunu da burayım. Hem de burguyu göstermiş oluyorum şimdi size. Evet. Çok sıkı yaparsanız biraz zorlanırsınız. Elinizi çok sık tutmayın ya da eliniz çok sıkı ise 4 numara şişte örersiniz. 3,5, 4. Tekrar vuruyorum. 4 haroşamı ördüm. Bunları bu sırada dümdüz haroşa öreceğim. Biri uzun, biri kısa olacak. Bakın arkada da yaptığım gibi 5'e gelince birer tanelerini dümdüz ördüm. Model olsun diye. Tekrar burguya geldim. 2 tane arkadan aldım. Yer değiştirdim. Kesinlikle kaçırmamaya dikkat ediyorsunuz. Kaçırırız diyorsanız mutlaka artı bir şiş tığ kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Haroşalarımı ördüm. Böyle buraya kadar burarak gideyim. Arka sırasında dümdüz öreceğiz. Neyse bu burayı bir. Evet, hepsini burarak bitirdim. Bu arka tarafı zaten dediğim gibi dümdüz bu şekilde örülüyor. Hiç ipini arkaya öne atmıyorsun. Arka tarafı sonuna kadar böyle basitçe bitiriyoruz. Bu sırayı da böyle bitireyim. Sıram bitmek üzere. Sırayı bitirdim. Şimdi bunlar uzun çubuk olsun. Kimisinde kısa. Bu yakanın şurası. Kafa karışıklığı yapmayalım. Şu uzun olacak. Şu baştaki uzun olacak. Kısa, uzun, kısa, uzun, kısa. O zaman bunu kısa yapacağım için modeli bitiriyorum burada. Bir daha burgu yapmayacağım için bunu da haroşa örüyorum. Bakın dördünü de modeli bitirdim. Haroşa ördüm. Bu dört haroşamı da örüyorum. Modeli bitirdim. Şu şekil. Şurayı bitirdim. Bu uzun olacak. Bu da uzun olsa olurmuş. Yani arzuya göre nasıl isterseniz. Ben bitirdim. Uzun kısa uzun kısa uzun kısa diye düşündüm. Uzun kısa daha mı da denk oldu? Ya da böyle de olabilir işte. Nasıl isterseniz onu ayarlarsınız. Ben şimdi bunu bitirdim. Kısa yaptım. Bu uzun olacağı için bunun modelini bir iki sıra daha devam edeceğiz model yapmaya. Buradaki ikinci modelimi de bitiriyorum. Bitti. Artık düz haroşa örüyorum. Böyle. Bu model bittiğine göre bu model devam edecek. Bunu düz örüyorum. Tekrar bu modeli de bitiriyoruz.
Evet, haraşomuzu yapıyoruz. Gerisi çok kolay. Bildiğimiz haraşo. Bir de kol kısımları biraz farklı. Evet, şimdi bu modelimiz şurası lastik olarak şurası sonuna kadar devam edecek zaten. Haraşoya geçtiğimiz zaman bile bu sonuna kadar devam edecek. Evet, sıram bitti. Arka sırası dümdüz haraşo olacak. Dönüyorum. Ön yüzden öreceğim şimdi sonuna kadar. Evet, döndüm. Bakın buradaki modellerimiz bitti. Üstü hep haraşo olacak. Burada kaç modelimiz kaldı? 1, 2, 3 tane burgumuz kaldı. Şimdi onları burma sıramıza geldi. Bir dönüp geldikten sonra ikinci dönerken o zaman burmamız gerekiyor. Haraşolarımızı haraşo olarak örüyoruz. Artık burası da haraşo dediğim gibi. Evet, şimdi burmaya geldim. İki tanesini aldım. Çevirdim. Örüyorum. Ve bunun kol detayları çok güzel. Omuz detayları çok güzel. Çok güzel duruyor. Kapşonu çok güzel. Yoksa çok bir özelliği yok ama burgularda tabii ayrı bir hava veriyor. Kız çocuğuna da olur, erkek çocuğuna da olur. Hiç fark etmez. Model çok güzel. Evet, tekrar burgumu yapacağım. İki tanemi aldım. Evet, böyle. Bir tane fazla vurdum. İki sıra daha öreceğim. Sonra tekrar vuracağım. Vurduktan sonra da hepsini haraşo öreceğim. Gidecek. Daha hiç modelle işimiz kalmayacak. Televizyon izlerken örebileceğiniz bir model. Evet, son burgumu da yapayım. 8 tane yakamız. Buraya ilik açabiliriz. Şuraya ilik açalım. Bir tane atalım. Attık ilmeğimizi. İkisini bir aldık. Burada düğme iliğimiz oldu.
Bakın arkayı da ördüğüm zaman bunu da böyle öreceğim. Bir eksilttik, bir artırdık. O kadar. Bakın iliğimiz oldu. İlikleri de nereye koymak isterseniz oralara ilik yerlerini koyarsınız. Şimdi bu sırayı zaten dümdüz öreceğim. Haraşo olarak. Bu kadar. Benim size özellikle göstermek istediğim model bu. Tekrar şöyle. Burayı bir gidip geleceğim. Tekrar buracağım. Yani 1, 2, 3 tane fazla vuracağım. Şu an biri vurdum. İkinciyi ve üçüncüyü de vuracağım. Ve tamamen haraşo örmeye başlayacağım. İliğimizi de gösterdim size. Arkamız böyle. Dediğim gibi çok küçük bir hırka değil. 2 yaşa mutlaka olur. 2,5 bilmiyorum artık 3 yaşa olur mu? Bitince göreceğiz. Bu tarafı. Diğer tarafında başladım. Boyunu diyelim. Bakın. Ben biraz daha geniş başlamışım modelimden. Bir karış. Bir karış. 4 parmak. Tabii bu sizin elinizde. Daha uzun yapın, daha kısa yapın, daha küçük yapın. Şu kadar yaparsanız daha yeni doğmuş bebeği olur mesela. Ne kadar? 4, 8, 12, 16, 18, 20, 24 tane eksiltirsek. Ama burada şu an kaç model var onu da şöyle göstereyim size. Sayabilirsiniz de. Her biri 4, 4 diye düşünürsek. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Buraya kadar 10 olsa 40, 20, 80, 84, 88, 80, 92, 96, 4 daha 100, 108 ilmek falan var. Yani küçük bir hırka değil. Bayağıca büyük başlamışım. Şimdi bakın şu kol detaylarını göstereceğim. Şimdi göstermeyeceğim tabii ki ördükten sonra. Bir de kol başlamayı da göstereyim size. Hep birlikte ilerleyelim. Kolumuz da böyle bakın. Kaç model var? 2, 4, 6, 7 model var. Her bir ilmekte 4'er tane var. Öyle hesaplayın sayısını ona göre. Bakın bu kol. Kolumuz başladı. Kolumuzu Modelden sonra bir karış tam. Tabii ki ondan sonra şurayı yapacağız. Şurası çok hoş duruyor. Ben şimdi kollarımı buraya bir karışımı öreceğim. Arka bir karışımı öreceğim. Lastikten sonrası için söylüyorum. Önlerimi de öreceğim. Şuraları tabii ki birlikte yapacağız. Daha sonra kapşon ilmeklerini de birlikte çıkaracağız. Örelim de devam edelim.